İddialar üzerine Muş'taki sudan numune alındı, incelendi. Çıkan sonuçlarda suyun bilinenin aksine bakteri taşıdığı için tüketilmemesi önerildi.
Bilinçsizce içiliyor, böbrek taşını düşürdüğüne inanılıyor. Ancak bilim aksini söylüyor. Araştırmalar Muş'ta ziyaretçisi eksik olmayan kaynak suyunun sağlığa zararlı olduğunu ortaya koydu.
Böbrek taşını erittiğini iddia edilen, halk arasında da şifalı su olarak bilinen suyun yapılan tetkiklerde şifa değil mikrop saçtığı yapılan analizlerde saptanmıştır.
Gümüşali köyünde böbrek taşına iyi geldiği iddia edilen kaynak suyu çevre il ve ilçelerden de ilgi görüyor. Ziyaretçiler bidonlarını doldurup evlerine dönüyor.
Biz Kahramanmaraş'ta geliyoruz. Bu suyunu duyduk. Çok şifalıdır inşallah. Biz de ta 600 kilometre onun için geldi. İnşallah şifa olabilir.
İddialar üzerine Sağlık İl Müdürlüğü ve Alparslan Üniversitesi yetkilileri harekete geçti. Sudan numune alınarak inceleme yapıldı. Sonuçlar inanılanın aksini gösterdi. Şifalı denen suyun bakteri barındırdığı, hatta zehirlenmelere bile yol açabileceği belirlendi.
Birçok bakteri ve parazit saptanmıştır. Bu parazitler halkımız, vatandaşların üzerinde ishal, kusma gibi gastroenterit semptomlarına neden olmakta ve bunlar da böbrek yetmezliği, hatta ölüme kadar hastalarımızı götürebilmektedir.
Uzmanlar suyun tüketilmemesini öneriyor.